Ölü kurbanı diye bir kurban çeşidi var mıdır? Dinimizde ölü kurbanı veya kabir kurbanı diye bir kurban çeşidi yoktur. Ancak sevabı ölüye bağışlanmak üzere kurban kesilebilir. Ayrıca kurban borcu olup hayatta iken vasiyet eden kişinin bıraktığı miras yeterli ise mirasçıları tarafından vasiyetinin yerine getirilmesi gerekir. Tabiinden olan Haneş'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ben Ali'yi radıyallahu anh iki koçu birden kurban ederken gördüm de kendisine bu da nedir diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında kendi yerine bir kurban kesmemi vasiyet etti. İşte ben de onun yerine kurban kesiyorum cevabını verdi. Bu rivayette Hazreti Ali kurbanı kesme gerekçesi olarak Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bunu vasiyet etmesini göstermiştir. Dolayısıyla bu hadis eğer vasiyeti yoksa ölü adına kurban kesileceğine delalet etmez. Buna göre vasiyeti yoksa ölen kimseler için mirasçılarının kurban kesmeleri gerekmez. Ancak bir kimse sevabına ölmüş bulunan anne veya babasına yahut diğer yakınlarına bağışlanmak üzere çeşitli hayır kurumlarına, fakir ve muhtaç kişilere bağışta bulunabileceği gibi kurban da kesebilir. Ölenin kendisi için kurban kesilmesine dair vasiyeti yoksa kesen kimse bu kurban etini fakirlere yedirebileceği gibi kendisi ve zenginler de yiyebilir. Ancak ölen kişinin vasiyeti varsa tamamen fakirlere yedirilmesi veya dağıtılması gerekir.